Evet, hemen başlayalım.
Başlayalım başlayalım. Kadıköy'de başlayalım.
Bunu... Sesini kıstım ya, ne güzel olmuş. O bu kadar uzun mu sürüyor? Çok uzun benim.
Aynen abi.
Bunu ben bekleyemem.
Ha, bir şey vermedim. Allah.
O nasıl bir şey vermedi la? Bize gerek olan bunlar. 92 olan. 127.
Hadi.
165.
Ha, acıkırsan yersin abi çatışırken.
Yok mu bunu vermesi?
Vay.
Fullememiz bir de. Ama vermiyor neyse. Niye vermiyor Fatih?
Bir tane gece kapat abi.
Efendim?
Bir gece kapat bu.
Ama böyle de çok uzun sürüyor ya. Hiç tadı olmuyor. Baksana. <clears throat> Beşli beşli ver. Dörtlü ver. Beşli ver.
Ha, çanta geldi. Sıvı sıvı. Acele işe şeytan yapsın.
<laughs> Ha, şunlardan lazım bana, şunlardan.
Ne diyeceksin abi? AVM çıksın yeter işte.
Yani AVM'yi de alırız aynen.
160'a vermemeye başladı ha. Geç abi.
AVM ne kadar burada? <clears throat>
1500 milyara satılıyor.
Fazlaymış. Neyse alırız, yapacak bir şey yok.
Ya hadi kolay yoldan ver işte bizi. Ne uğraştırıyorsun bu?
Hadi ver, dediği gibi ver. 506. 1000 tane lazım şu an.
Hani bekle işte, bir sandık açık geliyor işte ya.
<laughs> Bu ne ya?
Aa, onu verdi işte bana günün içinde.
Bu ne ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Fatih bu ne? Aa,
Ay.
Ne yapıyorsun
bu ne?
Bırak be.
Kutu açıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
abi? O tekrar mı geldi?
Evet. Oo.
Hii.
Çıktı abi. Yapma be.
Bu TikTok yayıncılarına benzedi abi, bir şey geldi ya. Uçak gibi mi geldi?
Bende vardı bu arada bu.
Var mı? He, o zaman.
Hangisini aldık? Bunu aldık değil mi? Aynen.
Ha.
Diğerleri var mı abi? Diğer desanslar.
Şu yok.
Oy.
Şu yoktu.
Ha, diğeri var mı? MK.
Bunu vermesine gerek yok.
Hadi. Ver. Hadi oğlum.
Kaç tane tava verdi ya?
Kaç K UC bastın abi?
20.
Başka basmadın mı da?
Şimdilik basmadım.
Ha sen buna basıyorsun. AVM'ye basmaya çalışıyorsun.
Fatih Yaşar'ı Discord'da çağırsana.
O istek atsın takıma geri gönderirim. Yaşar abi Discord'a gel abi. Yaşar abi Discord'a gel abi.
Başlık güzelmiş.
Şey çıkıyor abi be. Fena Mustafa. Abi bu taşlarla ne alabiliyorsun bu şey var ya yanda. Oraya bir baksana.
Göstereceğim birazdan.
Şey bu ne ya? Aynı şey verip verip duruyor.
Bu ne? Dostum
Ne abi?
Bu ne?
Godzilla.
Ama
Yine ne açıyorsun lan?
Dostum Kong. Dostum Godzilla. Buna sahip olursam bunları alacağım diyor.
8000 ocak kaldı abi. Verebilir mi acaba?
abi sen AVM için basıyorsun değil mi?
Hem AVM hem de şunu alacağım.
Godzilla o AVM yükseltili mi Godzilla mı?
Aynen.
Aynen.
Fulleyeceğim Mustafa abi alsam bile.
Fullleyelim mi?
Şey yok ki abi, parçacı nereden çıkartacaksın materyal?
Gelince açarız onu, fulleriz ya.
Oho.
Senin bir tık canı sıkılabilir.
Lobide kim ya hala? 4'e 4.
Lobiye bakmadım ki hiç.
Yayında olmayan biri var lobide. O kim?
Burak.
Aa 200 kağıt kaldı abi. Ya bu papağan gibi aynı şeyi verip duruyor ha.
Hangisini alacaksın?
Kanka bunu. Dostum Godzilla.
2000 lira alıyorsun değil mi?
1500. <clears throat>
1500.
1500.
Ha 1500.
Mustafa abi set alsan daha mantıklı değil mi bence?
Ya.
Şunu mu?
Adamda mağazası var.
Ha.
Zaten Poseidon var oğlum, gerek.
Niye abi olabilir?
Aynısını gelsin ama.
Verirse alırız. Evet, şu an biz şunu alalım bir.
Artık bu işten kurtuluyorsun ha.
<laughs> Aynen. Şunu alacağım bu arada. Şu son ucuydu.
AVM'yi almayacağım abi.
Yok.
Niye almıyorsun abi?
AVM'yi de diğerinde alırız ya.
Abi bence AVM daha mantıklı değil mi?
Tam bir daha açarız onunla. Şunu alalım da önce.
Hmm. Yok Dino Dino gel. Dino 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 gel gel gel.
Getir yap. Lobiye gel.
Ama zırt pırt öksürüyor abi. Haberin ola.
<laughs> Ne yapıyor?
Ulan ciddi geldi ha, ne kadar rahat.
Tipe bak.